Ee, iç içe üçgenler vermiş. K için H L M, D F ve A B C'nin ağırlık merkezi olduğunu bize söylüyor. A D'nin uzunluğunu yirmi olarak vermiş. Başka ne vermiş diye baktığımız zaman T R ise burada sekiz olarak vermiş. Bizden ne istiyor? R N artı bu alttaki parçayla D H'yi bu ortadaki parçayı istiyor. Hepsinin ağırlık merkezi ise arkadaşlar ne deriz? Buraya A, buraya iki A diyebiliriz. Şimdi burası ağırlık merkezi büyük üçgenin. Burada ne var? A artı sekiz. Üstte ne olması lazım? iki katı olacak. iki A artı on altı olması lazım. O zaman burası nedir? on altıdır diye söyleriz. Şimdi burası nokta. Üst tarafında ne var arkadaşlar bakınca? iki A artı e, kaç yapıyor? otuz altı. Altta ise bunun yarısı olmak durumunda. A artı e, kaç yapacak? on sekiz. A artı sekizi buradaysa buraya kaç kaldı? on kaldı. İstenilen uzunlukları bulduk galiba. R N'ye on artı D H'ye baktığımız zaman kaç? on altı. Toplarsak cevabımız yirmi altı gelir. A seçeneği bizim için doğru şık olmuş olur.